Ben Ufuk Üniversitesi İşletme Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bu bölümü seçmemdeki en büyük etken iş dünyasında çok yönlü bir kariyer fırsatı sunmasıydı. Finans, pazarlama, insan kaynakları, girişimcilik ve stratejik yönetim gibi birçok farklı alanda dersler alıyoruz. Derslerimiz hem teorik altyapı sağlıyor hem de örnek olay analizleri ve proje çalışmalarıyla uygulamaya dönük bilgi kazandırıyor. Ayrıca akademisyenlerimiz sektördeki güncel gelişmeleri bize yansıtmakta. Böylece yalnızca kitap bilgisiyle değil, gerçek iş hayatına dair deneyimlerle de gelişmekteyiz. Staj imkanlarımız oldukça geniş ve üniversitemiz bu konuda bize oldukça ciddi destek sağlamaktadır. Mezun olduktan sonra ister özel sektörde yönetici pozisyonlarına yönelebilir, ister kendi işimizi kurabiliriz. İşletme okumak bana yalnızca bir meslek değil, aynı zamanda stratejik düşünebilme becerisi kazandırdı. Kariyerine sağlam adımlarla başlamak isteyen ve uluslararası düzeyde eğitim almak isteyen bütün öğrenci arkadaşlarımı Ufuk Üniversitesi İşletme Bölümüne bekliyorum.